18 Mart Salı, astrolojik etkiler. Merkür, Venüs ve Kuzey Ay düğümü retroları devam ediyor. Venüs-Jüpiter kare açısı. O açı, özellikle ilişkiler ve finans konularında aşırı iyimserlik ya da abartılı tepkiler getirebilir. Aşkta beklentiler yüksek olabilir, ancak gerçekçilikten uzaklaşmamak önemli. Maddi anlamda fazla harcama yapma eğilimi olabilir. Ay Akrep Burcu'nda. Duygular derinleşiyor, sezgiler güçleniyor. İçsel krizler ve gizli konular gün yüzüne çıkabilir. Bugün yüzleşmeler ve dönüşümler yaşanabilir. Koç Burcu. İlişkiler ve finansal konularda dikkatli olun. Bugün geçmişten gelen bir ilişki veya borç meselesi tekrar gündeme gelebilir. Partnerinizle veya iş ilişkilerinizde gerçekçi olmaya çalışın, gereksiz risklerden kaçının. Boğa Burcu. İlişkilerinizde ve ortaklıklarınızda gerilim olabilir. Partneriniz veya iş ortağınızla aranızdaki güven meselesi gündeme gelebilir. Fevri kararlar almaktan kaçının, duygularınızı kontrol edin. İkizler Burcu. İş hayatında stresli bir gün olabilir. Merkür Retrosu nedeniyle iletişimde sıkıntılar yaşanabilir. Maddi konularda ani kararlar almayın, özellikle harcamalarınıza dikkat edin. Yengeç Burcu. Aşk hayatınızda derin duygular ve tutkulu bir gün. Ancak, fazla kıskançlık ya da kontrolcü tavırlar ilişkinizi zorlayabilir. Eski bir aşk meselesi tekrar gündeme gelebilir. Aslan Burcu. Ailevi konular ön planda olabilir. Evle ilgili bir mesele ya da geçmişten gelen bir konu yeniden açılabilir. Finansal konularda ise fazla risk almamaya özen gösterin. Başak Burcu. İletişimde dikkatli olun. Bugün yanlış anlaşılmalar yaşanabilir. Kardeşler, yakın çevrenizle ilgili geçmişten gelen bazı konular tekrar gündeme gelebilir. Eski dostlardan haber alabilirsiniz. Terazi Burcu. Maddi konulara dikkat. Harcamalarınızı kontrol etmelisiniz. Venüs Retrosu nedeniyle beklenmedik bir borç ya da eski bir para meselesi tekrar karşınıza çıkabilir. Akrep Burcu. Bugün kendinizi daha yoğun ve içe dönük hissedebilirsiniz.
Duygularınızı bastırmak yerine yüzleşmek size iyi gelebilir. İlişkilerde manipülasyondan kaçının, gereksiz krizler yaratmayın. Yay burcu. İçsel dünyanızla ilgili derin bir farkındalık yaşayabilirsiniz. Rüyalarınız bugün çok anlamlı olabilir. Finansal konularda fazla iyimser olmamaya dikkat edin, yatırım yaparken gerçekçi olun. Oğlak Burcu. Sosyal çevreniz ve arkadaşlıklarınız test edilebilir. Eski bir dostluk ya da grup içi meseleler yeniden gündeme gelebilir. Gereksiz polemiklere girmemeye dikkat edin. Kova Burcu. Kariyerinizde önemli bir dönüm noktası olabilir. Geçmişte yarım kalan bir iş veya bir fırsat yeniden gündeminize gelebilir. Üstlerinizde iletişimde dikkatli olun. Balık Burcu. Hayat görüşünüzü sorgulayabilirsiniz. Yurt dışı, eğitim veya hukuki konularla ilgili eski meseleler tekrar önünüze gelebilir. Büyük kararlar almak için acele etmeyin. Genel tavsiyeler. Büyük kararları retro döneminden sonra almak daha sağlıklı olacaktır. İlişkilerde abartılı beklentilere girmeyin, gerçekçi olun. Duygularınızı kontrol etmeye çalışın, krizlerden kaçının. Finansal konularda gereksiz risklerden uzak durun. Bugün özellikle ilişkiler, maddi konular ve derin duygusal meseleler ön planda olacak. Sezgilerinize güvenin ama abartıya kapılmayın.